International TV. Watch me take the lead.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, bugünkü videomuzda gençler biliyorsunuz oyuna maskara sandığı geldi ve maskara silahı tekrardan geldi. Onun özelliği vardır, böyle gülen bir yüz, ağzından da böyle bir dil çıkar. Arkadaşlar onun yan sanayi bedava versiyonu var. <laughs> Yan sanayi maskara. Ona bakacağız, sete bakacağız. Setler var bedava yine alabileceğiniz. Destansı emoji var. Onların incelemesini yapacağız. Nasıl alabilirsiniz? Başka emojiler de var. Ayrıca dediğim gibi maskara sandığı incelemesini yapacağız. Birkaç şeyler var. Onların hepsine bakacağız. Bu arada zaten herhalde güncellemeyi artık çoğunuz yapmışsınızdır. Yapmadıysanız videomuzun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanal linkimiz var. Oraya tıkladığınızda direkt bizim WhatsApp kanalımıza atıyor. 11.000 kişiyi geçtik arkadaşlar. Direkt güncellemeyi yapabilirsiniz. Ayrıca burada normal YouTube'daki videolarımız da buraya atılıyor. Yani YouTube'a bildirim gelmeyebilir. Girmeden de YouTube'a bu WhatsApp üzerinden de arkadaşlar videolarımızı izleyebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Ekstradan da başka da bir şey şu an. Bir de PUBG Mobile'in resmi UC etkinlikleri oluyor arkadaşlar. Buradan da onları takip edebilirsiniz. Şimdi bunu söyledikten sonra tabii ayrıyeten de bugün attığımız videomuz var. Yeni koleksiyon sistemiyle alakalı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Diğer videolarımız da bu şekilde, en son yeni videolar. Merak ettiğiniz videolar varsa beğenip yorum yapıp paylaşırsanız mutlu olurum. Şimdi bunu söyledik, geçelim abi. Şöyle bir maskara sandığına ufaktan bir bakış yapacağız. Sonra dağılacağız diğer konulara. Tabii maskara sandığıyla alakalı daha önceden paylaşımlar yapmıştık arkadaşlar. Şöyle bir M4'ümüz var tabii. Herkes M4'ü bekliyor ama M4'ün en önemlisi herkes vurma efektini bekliyordu arkadaşlar. Ya yeni silahımız da yani bedava alabileceğiniz silahta şu şey var yani, şu ayrıntı. Yani ağız açık dil çıkmış. Hani maskaranın şeyi budur yani. Şöyle bir bakacağız. Şimdi ben açtım, 41 kere falan açtım sandı da yani adam akıllı bir şey çıkmadı. Motor çıktı, motor zaten vardı bende. Bir tane çanta çıktı, bir tane de o tahta burun var. O çıktı. Profile geliyorsunuz abi. Profile geldiğinizde ben de burada çaydanlık gibi bir şey var. Tabii siz de hangisini koyduysanız odur. Burada diyor ki kum fırtınasının kudreti. Burada diyor 3 gün oyuna giriş yapman lazım güncellemeden sonra. 3 gün oyuna giriş yaptıktan sonra bu 7. yıl dönümünü alıyorsun. Tabii yukarıdaki paranın yetmesi lazım. Parayı da normal etkinlik dükkanından alabiliyorsun arkadaşlar. Bunu da aldın mı buradaki 7 tane şeyi tamamlamış oluyorsun değil mi? Bunu tamamladıktan sonra tamamlaman lazım. Geri sarma bıçağı var. Geri sarma bıçağı bak ben de 6 tanesi tamam, 7. yok. Ama 7. için de bekliyorum şu anki 7. yıl dönümü için. Buna tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda profilimizde nasıl gözükecek bu şekilde aldığımızda. Bunu tamamladığınızda aldığınızda arkadaşlar ekstradan şu şekilde şafağın kılıcı destansı emojisini de almış olacaksınız. Bence güzel abi. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bir daha bir bakarsak.
Yani iyi duruyor. Bu kısım bu şekilde. Şimdi çoğunuz soranlar olmuş. Abi lobiyi nasıl aldın? Arkadaşlar lobi bak altın hanedana tıklıyorsunuz şu solda haritanın üstünden. Etkinlik dükkanından buradan satın alıyorsunuz. Bunlar süreli zaten. Yani 5 kere alabiliyorsunuz 15 günlük. Bir de zaten mesaj geldi bugün. Ekstra bugün bir tane daha alıyoruz 3 günlük. Oldu sana 18 günlük. Tamam, şimdi kuşan diyelim. Bu şekilde alıyoruz lobiyi. Yani belki çok dikkat etmiyor olabilirsiniz. Bunları bu şekilde halledebiliyorsunuz lobi kısmını. Bu arada tabii güncelleme ile beraber şurada panda kısmına, yoldaş kısmına panda gelmiş gençler. Onu da söyleyeyim. Buradan da bunu halledebilirsiniz. Gelelim olayımıza. Şöyle geçiyoruz abi. Şimdi ödüller kısmı. Birincisi şurada hazinelerde yok, diğerlerinde. Abi iki tane dans gelmiş AG'li. Biri 4800. Biri bu. Bir diğeri de şunu söz sesini duyabiliyor musunuz? Yok. Bir diğeri bu. Bu en güzeli bence. Basketbol figürleri. Bunu alacağız. Bunu almazsak olmaz. AG'miz yetiyor. Yapıştır. Bu güzel. Yani UC'ye yatırmadan aldığınız bedava ürünler diyebiliriz. İki tane dans gelmiş. Geçen güncellemede dans gelmemişti arkadaşlar. Belki dikkat etmişsinizdir. Şimdi burasını hallettik. Ödülleri al kısmına geldiğimizde gümüş kısmı. Buradaki ödüller gümüşte de oluyor genelde, AG'de de oluyor arkadaşlar. Geldik size yan sanayi <laughs> maskaramız. Gördüğünüz gibi tabi buradaki ağız dil hareket etmiyor. Böyle açık bu şekilde. Tabi bedava olunca bu kadar oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaça satıyorlarımız? 1260'a. Alıyor muyuz? Yapıştırıyoruz. Hem koleksiyonda ilerleme yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu aldık. Bir diğer bunun seti de var tabi. Bir de ayrıca şöyle bir... Bu niye değişmiyor? Bir dakika dur. Karakter şey olduğu için değişmiyor. Bir tane farklı bir set değişelim. Ha tamam. Şöyle bir maske gelmiş. Bir de bir tane ses soracağım. O yeni mi bilmiyorum. Gözüme ilişti. Şimdi setimiz bir setimiz bu. Yeni gelen setlerden bir tanesi. Bu da güzel duruyor bu arada. Yine bedava alabilirsiniz. Gümüşle tabii.
Evet, Vektör'ün seti de bu arkadaşlar. Bunda da yine setin üzerinde <laughs> aynı şekilde dil çıkmış. Böyle bir set. Bu çanta kısmında falan yeni bir şey göremedim gibi sanki aşağıda. Aa, bir de bu var. Bu dur, bunu da koydunuz mu buraya abi? Tamam işte. <laughs> Full set. <laughs> Bunu böyle yapabilirsiniz. Bir tane set vardı. O yeni mi bilmiyorum. Onu soracağım size arkadaşlar. AG kısmında mı görmüştüm? Şu. Şu yeni mi eski mi? Eski de olabilir ama ben hani böyle tam hatırlayamadım. Bir yorumlara yazın arkadaşlar şu setle alakalı durumu. Tam şey yapamadım yani. Emojimizi aldık. Emojiyi gösterdik. Seti gösterdik. İki set geldi. Silah deseni geldi arkadaşlar. Bir maske gibi bir şey geldi. Şimdilik burada bedava olan kısımlar bu şekilde gözüküyor. Bu arada Mythic Force'a arkadaşlar ortaya basmayın. Orta genelde 30 çıkarıyor. Onu da söyleyeyim. Sol herhalde %50 çıkartıyor. Genelde onu da bilin yani. Şuradaki aracı %50 çıkaran arkadaşım bir tanesi. Abi diyor bir kristali aldım diyor. Orada da 1'e düşüyor zaten. Ama tavsiyem bence onu etkinlikten beleşe getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Hani bedavaya alabileceğiniz birkaç şey var. Belki gözden kaçırdınız veyahut da göreceğiniz. Bunlardan bahsetmek istedim. Güncellemeyi dediğim gibi yapmadıysanız açıklama kısmından WhatsApp kanalımıza gelebilirsiniz. Oradan da bize destek verebilirsiniz. Oradan da güncellemelerinizi yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.